Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on bir Mayıs iki bin yirmi iki duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, ee, Mayıs'ın on biri oldu. Muhabbetimiz devam ediyor. Bugün kaçıncı günümüz bilmiyorum. Oo, bayağı ilerledik ama. Bugün esas sizlerle daha önceden not aldığım bir mevzuyu konuşmak istiyorum. Şimdi konuşmak istediğimiz mevzu Türkiye'de emekli olmak. Yani Türkiye'de nokta nokta olmak serisinden Türkiye'de emekli olmak. O kadar enteresan bir şey ki Türkiye'de emekli olmak. Yani akıllara zarar bir durum. Neden diyeceksiniz? Emekli olduğunuz zaman e, bugünkü asgari ücret kadar bile maaş alamıyorsunuz birçok yerde. Yani asgari ücretle çalışan birisi emekli olduğu zaman asgari ücret dört bin iki yüz elli lira, bunun yüzde yetmişi kadarını alıyor. dört kere yedi yirmi sekiz, iki bin sekiz yüz üç bin lira civarında bir para alıyor yanılmıyorsam. E, büyük çoğunluk iki bin beş yüz iki bin altı yüz lira alıyor. iki bin lira alan, iki bin liranın altında alan emekliler var. Yani çok değişik kategoriler var. İşte bu kategoriler neye göre şey yapılıyor? Yok Bağkurluymuş, e, yok S S K'lıymış eski sisteme göre. E, fakat kardeşim bunların hepsi birleşmedi mi? Hepsi S G K olmadı mı? Sosyal Güvenlik Kurumu oldu. Yani bugün en düşük emekli maaşı herkes için aynı olmalı bence. Yani birisi iki bin sekiz yüz alıp öbürü üç bin, öbürü dört bin almamalı. Yani en düşük kademeden bahsediyoruz tabii ki. Ama yani bu, bu düzende, bu sistemde bir arıza olduğundan dolayı emekliler böyle garip garip maaşlar alıyorlar. İşte memur emeklileri daha farklı alıyor. İşçi emeklisi farklı alıyor. Bağkur emeklisi farklı alıyor. Alıyor da alıyor. E sonuçta bu, bu insanlar geçinemiyorlar. Şimdi Anadolu'nun bir kasabasında iki bin sekiz yüz lira emekli maaşı alan birisinin yaşama ihtimali İstanbul'da iki bin sekiz yüz lira emekli maaşı alan birisinden iki kat daha fark fazla. Hani İstanbul'da bir de kira veriyorsa emekli, of, durum vahim demektir. <coughs> Fakat Anadolu'da, yani büyük şehirlerde, Anadolu'nun büyük şehirlerinde değil, farklı yerlerinde, kasabalarda, köylerde yaşıyorsa durum daha da farklı. Eskiden böyle emeklilerimiz Antalya'ya, Bodrum'a falan gitmeyi, Çeşme'ye falan gidip oraya yerleşmeyi, böyle sahil kasabalarına yerleşmeyi düşünürdü. Şimdi öyle bir şey de düşünemezler çünkü gittikleri zaman orada yaşayamazlar. Yani evi olsa bile yaşayamaz. Yani bu maaşla ne yiyeceksin kardeşim? Kıymanın kilosu olmuş yüz elli lira.
Hani ayda bir kilo <laughs> kıyma almak bile zorlaşıyor birçok insan için. E, bayağı zor şartlar. E bir de şeyde görüyoruz, bu sokak röportajı yapılıyor bir sürü yerde. Ben şu ara e, sokak kedisi, onu seyrediyorum. Ben size tavsiye edeyim, siz de seyredin. Güzel röportajlar var. Halkla konuşuyor. E, çeşitli şehirlerde konuşmaları falan filan var. Emekliler var işlerinde. Kimisi dert yanıyor, kimisi burnundan kıl aldırmıyor, kimisi benim para sorunum yok diyor. Enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Ee, ne kadar emekli var? Soruyorlar emeklilere, yani halinizden memnun musunuz? Hükümetten memnun musunuz? E daha iyisi yok diyor. E daha iyisi yok. E daha iyisi yoksa en kötüsüne şey yapalım yani. E, mahkum kalalım, yaşayalım. E, yani bazı insanlarda eminim ben e, beyin gövdeyi terk etmiş. Düşünme yetisi sıfırlanmış herhalde, bilemiyorum. Çünkü değişik yorumlar yapıyorlar insanlar. Yani söylediklerine yani otuz saniye düşünüp söyleseler belki bu şekilde söylemeyecekler söylediklerini. Dikkat etmiyorlar söylediklerine. Ee, anlamını çözemiyorlar büyük ihtimalle. Garip garip şeyler çıkıyor ortaya. Ee, ondan sonra işte geçinemiyoruz, yaşayamıyoruz. Yok işte sebze şu kadar. Yok kardeşim, memleketin bu hale gelmesini sebep olanlardan bir kısım da emekliler tabii ki. Yani bu memleketin yüzde ellisi bu günkü iktidarı seçimle iş başına getirdi. E, bu oy kullananların içinde emekliler de vardı. Yani hiç kimse ağlamayacak ondan sonra. Ben hep bunu söylüyorum. E şimdi e, durumun kötü. Ekonomi kötü. E iyiyken ağlamıyordun, şimdi mi ağlamaya başladın? E, iyiyken bu hükümeti sen seçmiştin. Yani iyiyken derken yanlış anlamayın. Bu hükümet zaten e, devraldığında her şey iyiydi. Yavaş yavaş zaman içerisinde ekonomiyi bilmediklerinden dolayı ekonomiyi batırdılar. Yani yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede mesela yani? O da enteresan bir mevzu değil mi? E, bütçe açığı veriliyor. İthalatı çok fazla destekliyorlar. Yani bugün her şey ithal. Bugün marketten şey aldım. Hmm, buğday nişastası. Yani Türk markası görüyorsunuz paketi falan. Menşei İran yazıyor. <laughs> Yani çok enteresan. Gıda maddelerinin birçoğu yurt dışından geliyor. Yani şaşırıyor insan. E yani böyle şeyler olunca demek ki bu hükümetin ekonomi bilgisi yok. E, ekonomiyi idare edemiyor.
E bu hükümeti seçenler suçlu. E bunun içinde emekliler de var, işçiler de var. Bugün işçiler e, bağırıyor, çağırıyor, geçinemiyoruz diyor, durumumuz vahim diyor, şu diyor, bu diyor. Emekliler keza aynı şeyleri söylüyorlar. Ne diyebilirim ki yani? Herkes neyi hak ederse onu yaşar yani. Sen yıllarca çalıştın, emek verdin, maaşını aldın, işini yaptın, sonra emekli oldun. E bugünkü hükümet senin emekli ikramiyene bile göz dikmiş durumda. E sen hala e, hükümeti destekleyip ondan sonra da ben geçinemiyorum deyip suçu başkalarında, genelde de dış güçlerde aramak çok enteresan geliyor bana. Hangi dış güçler bunlar sorduğun zaman kimse cevap veremiyor. Kimse hemen Amerika diyor. Yani Amerika bizim dostumuzdu. O da bir başka versiyon. Bir de emeklilerden telefonunu göster mevzuları var. O telefon gösterme soruyorlar. Telefonunu göster. Ne telefon var sende? Öyle bir takıntı da var tabii ki. Ya Türkiye'de emekli olmak hakikaten çok zor. Yani eskiden iki karı koca emekli olduğun zaman yaşayabilirdin. Bugün karı koca emekli olduğun zaman yaşama olasılığın yok. Yani yaşama olasılığın yok derken şöyle inanılmaz sefil durumlara düşersin. Faturalarını ödedikten sonra yiyecek içeceğe elinde para kalmaz. Ülkenin geldiği durum bu. Şimdi emeklilerden bahsederken ekonomiden bahsediyoruz. E neden? Çünkü emeklilerin hakikaten şey yok. Şimdi emekliler bayram ikramiyesi alıyorlar. Ee, bin liraydı. İşte geçtiğimiz bayram bin yüz lira verildi. Zam yapıldı emeklilerin aldığı bayram ikramiyesine. Güzel. Önümüzdeki bayram da bin yüz lira alırlar ama Cumhurbaşkanı bir kıyak yapar onlara. Belki bin iki yüz elli lira alabilirler. Zamlı tarife. Yakışır. Ya söylenecek bir şey yok. Türkiye'de emekli olmak ölmek demek gibi bir şey neredeyse. Yani fazla konuşmak istemiyorum. İnsanların canı sıkılır, morali bozulur. Yıllarca çalış dedin, ondan sonra emekli ol, sersefil yaşa. De ki emekliliğimde rahat edeceğim diye düşünüyorsun. Evdeki hesap çarşıya uymuyor. Ne yapacaksın? Uzatmayalım. Ee, Cuma akşamı bilemiyorum. Belki Almancı Tolga ileyiz. Belki ondan sonra bizim canlı yayınımızda olabiliriz. Gece on ikiden sonra daha karar vermedim. Göreceğiz. Hele bir cuma olsun. Bu arada sizler de neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.